Ne yapıyorsun sen orada? Hamile misin yoksa? Oh değilsin çok şükür. Ne oluyor ya? Bunu da çöpten aldık arkadaşlar. Bu hanımı. Hanımı çöpten aldık arkadaşlar. Lan konuşmuyor da yemek de yap. Şu kolyeye bakın arkadaşlar, dişlerinden. Sanki milattan önceden gelmiş bu kadın ya. Ya bir git. Zaten senden yemek yesek bile şey olur he. Zehir olur he. Ben senden hiçbir şey istemiyorum. Sen sadece evi temizle ya da daha çok kirletirsin sen evi ya. Değil mi, değil mi? Neyse arkadaşlar bir şey içelim ya. Var mı lan acaba yoksa? İçelim. Lak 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 lak. İçinde de yok. Ya bırak Franklin ya. Fakiriz be ya. Arkadaşlar durumumuz yok ya. Lütfen yardım edin. Bir, ya benim arabam bile yok. Bakar mısınız arkadaşlar şu televizyona? Açılmıyor da bakar mısınız? Siyah ekran veriyor sadece. Ya ben böyle düşecek adam mıydım ya? Ben be- Bu ne lan? Bu ne lan? Korktum lan. Geçerken. Oğlum bunu çıkartın lan. Allah. Ben neredeyim lan? Akşam da olmuş. Of ya. Hadi bisiklete gidelim de bir şeyler alalım bari. Bisiklete binelim de ya arabam bile yok, bakar mısınız ya? Garaj var ama bisiklette garaja girmez. Ondan dolayı artık bir şeyler yapacağız yani. Arkadaşlar bakıyorum da ya berbere gidelim ya. Üstümüze saçımıza şey yapalım değil mi arkadaşlar? Bizim orada bir tane Tufan abi var. Berberci Tufan abi. Tufan abi diye sesleniyorum ona. Çok iyi yapıyor da çok da şey yapmıyor. Pahalı değil. Yani elli T L'ye falan kesiyor bizim saçımızı. iki bin beş dönemdeyiz. Arkadaşlar bakar mısınız? Hiç hızlı gitmiyoruz ya. Bu ne ya? Ben böyle bisiklet var ya, bir de patlak arkadaşlar. Tekeri patlak patlak. Düşünsenize arkadaşlar. Patlak bir tekerle gidiyorum ya. Ben böyle fakirlik görmedim arkadaşlar. Hadi hemen gidelim ya. Arkadaşlar geldik galiba. Tufan abi açık mısın lan bu saatte? Tufan abi. Aha açık arkadaşlar. Çık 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 çık. İnşallah çalmazlar ya. Kilit de yok ya. Kilit de yok. Tufan abi. Ne yapıyorsun Kuf Tufan abi? Tufan abi kız olmuş. Tufan abi. Bu kim Tufan abi? Tufan abi nereye gidiyorsun? Beni tanımadı ya. Ben bu kadar mı görünmüyorum ya? Bu kadar mı fakir görünüyorum ben? Tufan, Tufan abla. Tufan abla. Nasılsın Tufan abla? İyi misin? Nasıl gidiyor? Hadi tıraş olalım ya. Ne kadar yaptırıyorsun bu arada Tufan abla? Tufan ablacığım. Canım ablam. yirmi sekiz dolar ne? Böyle. Oha bu ne lan? Ne lan bu? Ya resim mi çiziyorsunuz kafamda ya?
Allah Allah. Ya normal bir şey yaptıralım. Daha uzatalım mı? Yok, uzatmayalım. Bunun gibi yapalım mı? Şey gibi. Bir tane basket filmi var. Onun gibi yapalım. Güzel mi acaba? Ama yüz elli dolar çüş ya. Kel yapalım mı? Zaten kel yaptıktan sonra da hiç gitmeyiz berbere. Daha uzar. Ya bence şöyle bir şey yapalım. Sadece üç yüzlük attıralım yeter. yirmi sekiz dolara güzel. Tamam. üç yüzlük attıralım Tufan ablacım. Tufan abla. Tufan abla dur dur. Aynayı göremiyorum. Çekil çekil. Ya Tufan abla. Tufan abla ne yaptın be ya? Karizma, karizma olduk be ya. Tufan ablacım ellerinden öperim inşallah. İnşallah. Tufan abla, Tufan abla. Hadi görüşürüz Tufan abla. Sana parayı verdim değil mi? Hadi görüşürüz. Öptüm seni, bay bay. Arkadaşlar, saçlarım şekil, önümden çekil. Bisiklete de binelim. Şimdi karaya bir jest yapalım mı arkadaşlar? Hadi gidelim, bir havamızı atalım karaya. Hadi gidelim arkadaşlar. Saçım şekil, önümden çekil lan. Önümden çekil. Önümde de hiç kimse yok be ya. Koşamıyoruz da be ya. Gidemiyoruz hızlı. Lan ne oluyor lan? Oo, atladık. Arkadaşlar yeni hareket bulduk. Yeni hareket öğrendik. Ops. Vay be. Vay be. Mükemmel ya. Saçlarım şekil, önümden çekil. Evet arkadaşlar. Saçlarım her yeri yakıyor. Lan bu benim evim değil. Benim evim değil. Lan çekilin lan, saçlarım şekil. Saçlarım şekil, önümden çekil lan abla. Şuraya kayalım bunu ya. Hadi gidelim arkadaşlar. Arkadan da gülücük sesleri geliyor. Lan hanım. Hanım ne haber lan? Neredesin lan hanım? Hanım bak ne oldu, niye sinirlisin yine? Aman ana! Bu ne lan? Bu kim lan? Git lan. Git, hayalet var evde. Ha, evde hayalet var. Ya bir çekilin lan. Çekil. Uyuyacağım ben. Uyuyayım mı? Ya da yok, benim içimden girer şimdi hayalet. Lan bak. Saçlarım şakal, önümden çekil lan. Önümden çekil lan. Vuramıyorum da. Ya. Oğlum bu da bir yerden çıkıyor. Bu da bir yerden çıkıyor. Her yerde de bu var. Ne oldu? Abi göz ne lan? Bu kim lan? Bu fotoğraftaki? Bu, bu fotoğraftaki kim lan? Lan? Bu benim eski karım. Eski kocam lan bu. Kocam? Hayır. Ne oluyor lan? Bu göz ne? Ne oluyor lan? Ben ne? Lan! Bak yine geldi bu. Oğlum çekil lan. Saçlarım çekil he. Bak saçlarım çekil, önümden çekil he. Arkadaşlar ben uyuyacağım. Yoksa delireceğim ben, delireceğim. Deliriyorum arkadaşlar, deliriyorum ben. Ben size söyleyeyim, deliriyorum. Uyuyalım arkadaşlar, hemen uyuyalım. Oh, uyuyalım. Ali saçlarım çekil, rüyalar çekil. Oh, uyandık. Uyandık arkadaşlar, arkadaşlar. Lan kahveye bak, çürümüş be. Ayakkabı burada ne işe yarıyor? Ne oluyor lan burada?
Saçlara bak. Ne yapıyorsun lan? Bak hala bu uzayla gelmiş. Ya ben gidiyorum karıya. Ben gidiyorum gidiyorum. Bir garaja bir, bir garaja ya arkadan gülme sesleri geliyor. Kim geliyor lan? Oo, yeni araba olmuş. Ha bu benim eski araba ama bu kazalı ya, motor çok. Lan. Lan bu ne? Dur dur dur. Ben rüya görmüyorum değil mi? Bu bizim evde mi? Bizim evin garajında araba mı var? Bir de Lamborghini, Ferrari, Mercedes, B M W. Bu ne lan? Bu nasıl bir cins araba? Oha aman tanrım. Yok. Dur bir açmaya çalışalım. Açabilecek miyiz? Tık diye açtık. Arkadaşlar, siz mi koydunuz acaba arabayı? Ananın oha. Oha. Bu ne lan? Fişek lan bu, fişek. Fişek. Arabam şekil, önümden çekil. Arkadaşlar senin zengin ol. Konuşamıyorum lan. Zengin olduk arkadaşlar. Oha. Oha çok hızlı gidiyor. Dur. Kaza yapmayacağım. Kaza yapmayacağım arkadaşlar. Ben böyle bir araba görmedim arkadaşlar. Ben böyle bir araba görmedim. Arkadaşlar bu nedir be? Bu nedir be? Arkadaşlar. Arkadaşlar ben nerelerdeyim be? Bisiklet de yok. Arkadaşlar ben galiba zengin oldum. Zenginim. Arabam saçlı, arabam Dacia, arabam Ferrari. Seviyorum çift kale saçlar. Yeah. Arkadaşlar, ben galiba zengin oldum. Arkadaşlar bir hayırlı olsun alırım yorumlarda. Yorumlarda bir hayırlı olsun alırım arkadaşlar. Ben galiba rüyadayım. En son ben uyuya dalmıştım. Uykudayken çok fakirdim ve hala fakirim gibi hissediyorum ama rüyadayım inşallah. Rüyada mıyım lan ben? Lan? İnşallah rüyada değilim lan. Rüyadaysam inşallah uzar ve hiç uyanmam arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen bir dolabıma kıyafetler alacağım. Ben artık zenginim arkadaşlar. Dur, parama bakacağım arkadaşlar. Arkadaşlar. Hemen gidelim haritaya. Oha. dört yüz altmış iki bin beş yüz yirmi yedi dolarım mı var? Ne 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 ne? Ne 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 ne? Adım Franklin. Friday bugün saat, bugün cuma saat ona on sekiz geçiyor ve benim param dört yüz altmış iki bin beş yüz yirmi yedi dolar. Arkadaşlar yolumdan çekilin. Artık ben G T A'nın zenginiyim. Mükemmel kafiye olmadı mı ama? Hemen eve gidelim arkadaşlar. Evimizi değiştireceğiz. Değiştirebilir miyiz acaba? Ya da onu bir sonraki bölümde değiştirelim arkadaşlar. Arkadaşlar ama ben fakir oldum. Fakir, fakir mi oldum? Zenginim lan ben, zenginim. Hemen evimize gidelim arkadaşlar. Evimize, evimize. Artık var ya, Oğlum zenginim lan. Hanım da değiştiriyorum lan. Böyle hanım olmaz olsun lan. Ben onu temizlikçi yapacağım arkadaşlar. Hanımımı temizlikçi yapacağım arkadaşlar. Ne, ne diyorsunuz arkadaşlar? Arkadaşlar. Lan çekil lan. Artık beni hiç kimse durduramaz. Artık kırmızı ışıkta bile durmuyorum lan. Hayırdır oğlum? Drift'e bak drift'e. Araba kaza yaptık ama hemen tamir ettiririz arkadaşlar. Ettiririz. Eve gidelim hemen. Ya bu ev ne ya? Hemen garaja koyalım mı bunu? Çekilir misin? Çekilir misin? Arkadaşlar rüya değil. Ben ona kapısına bak nasıl açılıyor yukarı doğru. Uzay fişeği sanki. Fişek. Arkadaşlar ben hemen şeyimi yapacağım. Üstümü değiştireceğim arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar bakalım dolabımda neler var. Şöyle şeyler var. Böyle şeyler var. Yok arkadaşlar bunlar beni uymaz. Şunlara bakalım. Full suit. Oy! Oy! Oy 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 oy. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Ben artık zenginim. Zengin bir insanım. Yes. Hemen şey yapalım. Ayakkabımızı değiştir. Uy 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 uy. Arkadaşlar, arkadaşlar. Dur, gözlük de var. Gözlük, gözlük. Glasses. Glasses. Glasses, glasses. Uy arkadaşlar ben artık ben artık zenginim. Lan temizlikçi. Sen artık temizlikçisin. Sen artık aa, çıkartmasın uzaylıyı. Zenginim artık ben. Lan temizlikçi, ben artık zenginim. Nereye lan? Artık sen böyle uzan. Artık var ya sen izle. Aa, bizim televizyon açık. Ne oluyor lan burada? Off pas pis. Ne oluyor lan burada? Hadi sen izle izle temizlikçi. Evleri temizleyi de unutma. Arkadaşlar ben onu bırakıp boşanacağım. Ve yeni arabamla gezip tozacağım arkadaşlar. Hemen gidelim arkadaşlar. Dur. Şimdi güzel bir yere gidip selfie çekeceğiz ve Instagram'a paylaşacağız. Instagram, Instagram, TikTok'a paylaşacağız arkadaşlar. TikTok'tan hesabımıza gidebilirsiniz. Games for you diye. Hemen bir gidelim arkadaşlar. Güzel yerimize, orada mükemmel sahille fotomuzu çekelim. Arkadaşlar geldik ama şöyle bir şey fark ettim arkadaşlar. Arabanın altında renk var. Mor renk var. Mükemmel ya. Hemen inelim arkadaşlar. Hava atmayalım. Bakar mısınız arkadaşlar? Herkes bize bakıyor ya. Herkes bize bakıyor arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir telefonumuzu çıkartak mı? Telefon, telefon, telefonumuz Apple on altı Pro Max yedi, sekiz, dokuz, on Pro Max değil mi? Evet. Hemen kamerayı açak. İlk önce arabayı çekmeyek mi? Arabayı çekek arkadaşlar. Çok güzel ya. Dur bekle. Buradan çekmeyeceğiz. Hemen şöyle gidelim. Dur lan. Dur lan. Uy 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 uy. Çek hemen. Labs. Direkt Instagram, Instagram, Instagram. Hemen şöyle de çekelim arkadaşlar, arkadaşlar.
Arkadaşlar çok güzel ya. Ben böyle bir araba görmedim arkadaşlar. Ben böyle bir araba görmedim arkadaşlar. Hemen böyle zoomlayak. Arkadaşlar bizim telefonumuz on yirmi Pro Max, iPhone Pro Max değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi de kendimize çekelim mi? Beraber çekinelim. Sonra da şey atak. Arkadaşlar şimdi çok güzel fotoğraf çekineceğiz. Güzel Ferrari'mle, Lamborghini'mle, B M W'yle, Mercedes'le. Arkadaşlar ben bunu TikTok'a koyuyorum arkadaşlar. Şu alttan takip eder misiniz arkadaşlar TikTok'umla? TikTok'um Games for You olarak geçiyor. Bak, abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. O zaman iyi seyirler, iyi eğlenceler. Müthiş zenginlerle, yürüyüşlerle ve kakayla. Zengin kakası. Ha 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 ha. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Güzel arabamla size elveda diyorum. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bay bay.